Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün bizi birbirinden zorlu görevler bekliyor. Çoğunlukla yan görev. Şurada bir tane var altmış sekiz. yetmiş bir ana görev var, buna daha gidemeyiz. dört tane mezar resmi var kırmızı renkte, inanılmaz zor. altmış beş var bir tane. Ee, bunu halledebiliriz. Ee, bir tane altmış dokuz var burada. Bir tane daha altmış dokuz var. Buradaki en düşük olan altmış beş. Bir altmış beş ile oyunumuza başlayalım. Aa, atladığımız bir şey var mı? Yok galiba. Direkt gidebiliriz. Bakalım nasıl bir dövüşmüş bu. Şimdi. Aha, teke tek. Teke tek. Allah. Şunları çarpınca patlıyor. Uf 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 demek istiyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Şuna yakalanırsak gideriz yani. Ha. Kim bitti? Aman nereleri çarpıyorum ya. Uzaklaşınca şunu yapıyor bana. İnanamıyorum. Aa, silahımı değiştirmişim ya. İnanamıyorum. Ben diyorum ne oluyor?
Şu şeyler kötü adamın. Şu toplar çok kötü. İlk defa vurabildik adama. Bu ne ya? Hayatımı aldı götürdü. Aa, bu ne ya? <laughs> Ya bir dur kardeşim ya. Bir dur. Bir dur, bir dur. Çekil peşimden ya. Abi bu nasıl hareket ya? Öldürdük şimdi öldürdük. Öldüremezsek bir daha öldüremeyiz bunu. Söyleyeyim size. Bu ne ya? Hayır. Ya yapma bunu ya. Abi gittikçe zorlaşıyor. İnanamıyorum yani.
Haydi bakayım evine. Yürü. İnanılmaz zordu ya. İnanılmaz zordu. Tüm malzemelerimi tükettim. Fakat gördüğünüz gibi önümde diz çöktü. Hadi bakayım söyle.
なかなかの腕前。機 会があればまた手合わせ 願えます。
Şerefinle dövüştün. Bir gün tekrar dövüşmek için bir şans buluruz inşallah. Harekete bak. Aman Allah'ım. İyi hadi. Haydi yürü bakalım. Sıkı bölünmüş. Gerçekten sıkı bir bölünmüş. Ama bitirdik. İyi oldu. Böylelikle bir görev daha atlatmış olduk. Karakterimi biraz kuvvetlendirebiliyor muyum? Bir ona bakayım. Sonra hemen başka bir göreve daha dalalım bence. Ee, bir de bu altmış beşti daha yani. Şunlara bak, bin yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş bir, altmış dokuz. Bir de şurada var değil mi bir tane? Ee, altmış sekiz. Neyse bu nispeten daha düşük. Şunları bitirdik mi? Aa, bir tane de altmış dokuz burada var. Vay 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 vay. Şuradan bir bakalım. Şunların hepsini kullanalım bir. Bu arada karakteri güçlendirmek için ne kadar şey ihtiyacım var ona bir bakalım. Geldik buraya. Aa, yüz yirmi. Ciddiymiş. Bakalım eldeki eşyaları satalım. Bir şeyler elde edebilecek miyiz? Hmm, bir görelim. Çok da satılacak bir şey yok. Fazla bir şey toparlayamamışız. Bunlarda durum nedir? Bunlarda da durumlar aynı yani. Şöyle bir yapalım bakalım. Belki biraz bir para gelir. Yok, hiçbir şey olmadı. Yapacak bir şey yok. Nereye gidelim arkadaşlar? altmış dokuz burası var. altmış dokuz burası var. altmış sekiz burası var. Bence buraya gidelim. Ne dersiniz? Haydi bakalım. Gidiyoruz. Bunlar da böyle kısa dövüşler mi yoksa sıkı yan görevler mi? Hep birlikte göreceğiz şimdi.
Bir kaydedelim bakalım burada. Evet, şimdi bakalım burada bizi ne bekliyor. Bayağı adam ölmüş burada. Ciddi bir aa, savaş olmuş yani. Biraz bana güçsüz gibi geliyor. Yani biraz yani güçsüz hissediyorum kendimi. Ee, bu şeyden de olabilir. Allah, sen nereden çıktın? Allah. Kaçırdık. Vuruş kuvvetim çok iyi. Yalnız şeyim çok kötü. Ah, kapı açıldı. İlk ilk dalgayı atlattık. Ee, zırhım çok kötü. Zırhım aşırı güçsüz kalıyor. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Ah, kötü yedik bunu. He. Şemsiyeler korkunç. Başka? Şunu çok beklediniz mi? Yaratığa dönüşüyor. Ondan da tırsmak lazım. Evet, nerede? Ee, hiç sevmediğim herif. Hiç sevmediğim bir adam. İyi yakaladık. Güzel bitirdik. Bir tek şu kaldı. Evet. Sıradaki. Sırada ne var? Burası da bitti. Şunu içelim. Ne olur ne olmaz. Aşağı gidemiyoruz. Burası kapalı. Bunu anladık. Burası kapalı. E, nereye gideceğiz? Aşağıda zaten bir şey yoktu.
Ee, bir dakika, şuradan bir şey bakacağım. Şuraya bir şey koyabilir miyim acaba? İşe yarar neyim var? Bir bakalım. İşe yarar da çok fazla bir şey yok. Belki şunu kullanabiliriz. Hem de yedi tane varmış. Onu yapalım. Düşmana böyle bir rüzgar, bir hortum fırlatıyor. Aa, bir bakalım. İşe yarayacak mı? Bakalım burada bizi ne bekliyor. Allah, yine bunlardan bir tane. Kardeşim bu hiç olmadı. Kalk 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 ayağa. Şunu bir deneyelim. Evet, kim nereden geliyor? Kim nereden geliyor? Ya. Neredesin sen? Şimdi, şimdi başa baş kaldık. Key'im bitti. Yapacak bir şey yok. Bu son mu acaba? Kadın da var. Allah Allah, ne yapacağız? Kadın nerede? Yavaşlattı beni. Buna yaklaşmak lazım bu kadına. Yaklaşmazsanız bunu öldüremiyorsunuz. Bunu da bitirdik başka. Bitirdik mi? Allah, bitirdik. Yaşasın. İnanılmaz sıkı dövüşlerde. İnanılmaz sıkı dövüşlerde ama kazasız belasız atlattık.
O karakterimizi de yükseltebiliyoruz. Amritamız yeterli. yüz otuz dört bin amritamız var. Fazla fazla yeterli. Gidelim şimdi bunları bir harcayalım. Karakterimizi bir güçlendirelim. Acilen ve acilen zırhıma bir çözüm bulmam lazım. Çok yetersiz kalıyor. Yani iki vuruşta gidiyorum yani. İki vuruşta. Ee, ve böyle devam edemeyiz. Çünkü bölümler çok daha kuvvetleniyor. Yani şurada yetmiş var ya. yetmiş bir var. Burayı bitirdik. Evet, burada bir şey kalmadı. Ee, burada bir tane kaldı. Açmamız gerekiyor. Ee, şunu yapacağız herhalde. Sonra da ana göreve geçeceğiz. Başka da bir şey kalmadı. Gidelim şunu bir harcayalım. kırk dört kırk beşe kadar gideceğim demiştim bunu da rahat rahat. Bunu kırk beş yapalım. Gidelim. Aa, zırh bakalım kendimize. Bir şey yapabiliriz. Ya var olan zırhlardan daha iyi durumda olan bir şey giyeceğim üstüme. Aa, ya da aa, mevcut bir zırhı kuvvetlendireceğim. Silahlarda bir şey yapabiliyoruz. Hemen bir bakalım. elli sekiz. Bunu yükseltebiliyorduk ama paramız yetmemişti. Şimdi en yüksek ne var? Silahlardan altmış altı. altmış altı <coughs> şuna bassam ne kadar istiyor? yüz bin buna gider. Silahım çok fena değil. Aa, ben zırha bir ağırlık vermem lazım. Şimdi benim zırh nerede? Bir kere seviye altmış yediye kadar seviye çıkıyor. Aa, bir bakalım, şunları da giyebiliyorum. Bak bir kere benimkinin şeyi gelmiş. altmış beşinci seviyesi gelmiş. Zaten bunu takıyordum değil mi? altmış beşinci seviye bakalım. Benimki burada. Benim giydiğimin şöyle bir tanesi gelmiş. Özel yeteneğini kullanmıyorum. Ee, bir kilitleyelim bunu. Kaybetmeyelim. Şunu bir deneyelim. seksen sekiz. Bu doksan altı ya. doksan altı. E, bunu giyelim. Mutlaka. Bir dakika. Onu şey yapmama gerek yok. Yükseltmeme gerek yok. Çünkü e, miğferim var. E, bunu ne yapabiliyoruz? Bunu yükseltebiliyor muyum? Bir bakalım. Bir tek şununla yükseltebiliyorum. doksan bin tutuyor bu da. elli dokuzuncu seviyeye geliyor. Halbuki şurada altmış birinci seviyede bir tane var. Bu çok mu ağır acaba? Çok ağır bir zırhsa tabii bilemeyeceğim. Ya en iyisi şuradan bakalım. Maksimum ne yapabiliyoruz? Ona göre buraya gelip kuvvetlendirmeye, ayarlamaya çalışmış. Şimdi Bir kere bunu şunu seçeceğiz. doksan altı. Evet, bunu aldık. Geçelim buna. Bunda ne yapabiliyoruz? yüz elli bu. yüz elli iki. yüz elli iki var bir kere cepte. yüz elli sekiz var. Fakat hmm, ağırlığımın yüzde altmış dokuz, taşıyabileceğim ağırlığın yüzde altmış dokuzundayım. Yeşildeyim. Tam limitteyim. Şunu giyersem yetmiş, şunu giyersem sekiz. Çok hantallaşıyorum. Çok ağırlaşıyorum. Bunu da istemeyiz. Ya mevcut şeylerden bir şeyler indirmem lazım. Ee, bir kere bu çok iyi. Bakalım şuna. Ee, elli dokuzlu. seksen dokuza çıkartabiliyorum. Bunu kesin yapayım. Ağırlığım da biraz değişiyormuş. Şurada bir tane altmış dörde düşen var ama kullanamıyorum. Ee, tamam. Şeyde kalsın bakalım. yetmişte. Burada ne yapabiliyoruz? Bunlar çok ağır zırhlar. Ee, şunları da kullanamıyorum daha. Ancak bunu kullanabiliyorum. yetmiş bire çıkıyor. Bakayım şuna. Şunu alalım. yetmiş, altmış beşe düşüyor şunu alırsam. Süper. Şurada ama bir set şey puanım düşüyor. Sorun değil ya. Şunu alalım. Aa, böyle bir devam edelim bence. Ya da bir dakika, şöyle bir şey de yapabiliriz. Gidelim şuradan.
いらっしゃい。
Şuradan aa, ne yapabiliyoruz? Böyle şunu aldık. Set yapamıyoruz değil mi? Yok, set yapamıyoruz. Şunu acaba arttırabilir miyim diye düşünüyorum. Öyle bir şeyi yapabilirim. Pıp pıp pıp. Şu, şunu arttırabiliyorum. yüzde elli altı daha yapalım.
またどうぞ。
Tamam. Ee, bence burada bitirelim bu bölümü. Şuraya gideceğiz. Bir sonraki bölüm. Sonra ana görev herhalde bizi bekliyor. Eğer şu yan görevlerden bir iki şey bir şey açılmazsa. Ee, seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Ve lütfen bir de like atarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.